Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsınız?
Sağ ol. İnsan böyle beraber program yaptığı birisiyle olması her zaman bir keyif veriyor.
Evet.
Ne güzel.
Vallahi hocam benim için de öyle. Sanki şu anda da partner sunucuymuşuz gibi geldi. Hiç konukmuşsunuz gibi gelmedi açıkçası.
<laughs> Yılların alışkanlığı belki. Bugün iyi hazırlandık ama sizin ekipteki arkadaşlara teşekkür ederim. Hepsi güzel hazırlandı.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi sen söyle, neyle başlayalım?
Vallahi hocam neden başlamak isterseniz her şeyden başlarız biz.
Neyle başlayalım biliyor musun? Taze fındık ve sarı kirazla başlayalım.
Tabii ki başlayalım.
Neden? Şimdi her mevsim evet, bu adeta bir mucize.
Tam zamanı değil mi?
Vücudun neye ihtiyacı varsa o doğada ortaya çıkıyor. Yani hakikaten müthiş bir zeka var burada. Ve bu Allah'ın yarattığı her şey zamanında tüketildiği takdirde hepsinde de büyük şifa var. İlk önce şunu söyleyeyim. Diyorlar ki aman meyve zehirdir, meyve yemeyin vesaire. Yani buna katiyen kanmayın ve inanmayın. Meyve vücudu temizler, mutluluk verir, vitamin verir, antioksidan verir, gözleri, cildi, kalbi güçlendirir, vücudu temizler. Bilinçli tüketildiğinde meyve, tok karnına ve çok şekerli meyveler abartarak yenilmediği takdirde meyve şifadır. Ben yıllardır bol meyve yerim, 1 gram da kilo almam, hep de faydasını görürüm. Bir kere o şeyi meyve zehirdir noktasına getirdiler. Üzülerek söylüyorum. Allah hiçbir şey boşuna yaratmamış.
Tabii ki. Evet.
Tam tersine meyve büyük bir şifadır ama siz tok karnına oturup 2 muz, <laughs> 4 dilim karpuz, 2 avuç üzüm yerseniz o zaman olmaz. Yani meyve yediğiniz zaman diğer ekmek, karbonhidrat, unlu mamul, şeker bunları yemeyeceksiniz.
Peki hocam doğru öğün ne zamandır meyveyi yemek için?
En güzeli ya öğlenle akşam yemeği arası. Mesela böyle saat 3, 3.30, 4, 4.30 civarı böyle biraz bir şeker düşer, bir yorgunluk olur. Mesela şimdi taze fındık veya taze ceviz veya leblebi veya badem gibi tuzsuz bir çerez, yanına bir parça yoğurt ve taze meyve fevkalade bir ara öğün olur. Şimdi buradan ben özellikle bu Konya'nın Beyşehir'inde birçok yerde bu beyaz kiraz çıkıyor. Beyaz kirazın şeker oranı biraz daha düşük. Ondan özellikle bahsetmek istiyorum. İçerisinde yüksek oranda A vitamini var. Gözleri güçlendiriyor ve aynı zamanda cildin daha iyi bir renk almasına da yardımcı oluyor. Yani beyaz kiraz fevkalade şifalı bir meyve. İdrar söktürür. Vücudun su atmasına yardımcı olur ve şeker oranı çok tatlı siyah kiraza veya o koyu renkli kiraza göre daha düşüktür. Ne kadar yiyeceksiniz? Yani ortalama bir avuç kiraz yeter. Hani oturup da bir kilo kiraz değil yani. Şöyle bu kadar bir kiraz normalde yetebilir. Hani bir avuç kiraz gibi. Bunun yanında bir parça yoğurt ve cevizle veya badem, taze ceviz, taze fındıkla yerseniz fevkalade bir ara öğün olur. Ama tok karnına meyve yemeyin. Çünkü meyvenin içerisindeki maddeler etil alkole dönüşüyor. Eğer çok midede önü doluysa, ağır bir mantı, kebap, kızartma, et gibi bir şey varsa eğer, o zaman orada bekliyor ve bozuluyor. Etil alkole dönüşüyor.
O nedenle meyveyi, hani meyveyi diyorum ki otobanda hızlı giden arabalar gibi sol şeritten girecek, hızlıca geçecek. Aç karnına veya ara öğünde yiyeceksin. Hemen gidecek, mideyi, bağırsakları yıkayacak, temizleyecek ve hızla geçip gidecek. Önü tıkalı olmayacak.
Evet, zaten özellikle mide rahatsızlığı, reflü sorunu olanlar için de hocam, eğer yemeğin arkasına yerseniz o ekşimiş suyu ta genzinizden ağzınıza kadar getiriyor da.
Peki meyveyi yedik. Saplarını atacak mıyız kirazın?
Atmayacağız.
Atmayacağız. <laughs> Güzel.
Evet, onu sizden öğrendim artık program yapa yapa.
Değil mi? Doğru. Ve bunu kullanan herkes de çok memnun gerçekten. Kirazın sapı, vişnenin sapı, beyaz kirazın sapı büyük bir şifa kaynağıdır. İdrar söktürür. Bunu mesela biraz mısır püsküle ve maydanozla beraber bir tane de karanfil atarak şöyle bir dakika fokurdatın, 3-4 dakika demlensin. Vücuttan bayağı şişliğinizi atar. Uçak seyahati yaptınız. Şimdi İstanbul ve Türkiye'nin çoğu yerinde sıcak ve nemli bir hava var. O zaman fevkalade faydası oluyor bu kiraz saplarının.
Bazı deyimler ne kadar doğru.
Keza vişne sapı.
Kiraz için derler ya, yersen beni döndürürüm sapıma seni diye bir <laughs> deyim vardır.
<laughs> Güzel.
Herhalde kiraz o yüzden de biraz zayıflama için de kullanılıyor değil mi hocam?
Güzel. Aynen.
Orada tiyolar var zaten.
Aynen. Sonra fındığa gelelim.
Hı hı.
Fındık da gerçekten çok sağlıklı ve taze fındık ve hemen peşine şimdi taze ceviz geliyor. Bunu bir tane daha açıp gösterelim mi Nilüfer?
Tabii ki.
Baya baya tazesini almışlar.
Hı hı.
Hatta taze fındığı bu fındık kıranla genelde hiç önermiyoruz ama şöyle dişle <laughs> kırıyorlar ya, orada dişle kırılabilir.
Hı hı. Ve çift şey yapıyorlar.
Aynen öyle. Veya çift alıp kırılabilir.
Bizim fındık kıracağımız yok herhalde. Baktım da şöyle. Vardır mutlaka da nerede acaba?
Fark etmez. Siz şimdi benim yaptığımı sakın yapmayın.
<laughs> Doktorun dediğini yap, <laughs> yaptığını yapma.
Sakın yapmayın. Çünkü içinden çıkanı göstermek istedim.
Hı hı.
Canlı yayında olduğumuz için.
Hı hı.
Şöyle içinden çıkan böyle hafif sütlü gibi, bakın gayet yumuşak, şekeri düşüktür.
Hı hı. Hı hı.
E vitamini vardır. L-arginin var fındıkta. Hani erkekler için diyorlar ya günde bir avuç iyi gelir.
Hı hı.
Doğrudur. Fındıkta L-arginin var. Kolesterolü düşürür, bağırsak çalıştırır, kemikleri ve dişleri güçlendirir fındık. Yani hem kemikleri hem de dişleri güçlendirir.
Hı hı.
O nedenle fındığı şöyle taze fındıkta bir de şeker oranı düşük, daha az yağ var. Henüz daha çok yağlanmamış oluyor taze fındık.
Hı hı. Bekledikçe yağlanıyor değil mi?
Mesela şunun gibi evet 13, 14, 15, 16 tane yiyebilirsiniz ara öğünde. Yanında bir bardak sütle de harika bir ara öğün olur.
Hı hı.
Taze fındığı özellikle çocuklarınıza kırın ve yedirin. Çünkü taze fındık boy uzamasına, vücudun daha dayanıklı olmasına çok yardımcı olur.
Hı hı.
Taze fındık mutlaka çocuklarınıza yedirmeye çalışın.
Harikaymış.
Evet.
Gene üzümün de tam mevsimi değil mi hocam?
Evet bak fındığı kırdım ya, atmıyorum <laughs> buraya koydum. Bir şeyi ziyan etmemek lazım.
<laughs> Arada yeriz aynen kesinlikle.
Aynen.
Ay bamyayı da çok severim hocam. Bamyayı biraz zor yiyorlar ama bunun da böyle yapışkan bir hali vardır hocam.
En faydalı yeri.
Hı hı, hı hı.
Bağırsakları çalıştıran o müküs yapısındaki şey. Genelde o kısmı insanlara antipatik geliyor ama şu ortasındaki bu çekirdekli ve o hafif o yapıdaki böyle yapışkan dokudaki kısmı en şifalı kısmı.
Ben çok severim. Hı hı.
Ve bamya, yazın bamya, kışın pırasa.
En çok size faydası olacak olan, bağırsaklarınızı en çok çalıştıracak olan bir gıdadır. Bamya aynı zamanda bir afrodizyak da bir gıdadır. Cinsel açıdan güçlendiricidir.
Öyle mi?
İnanılmaz derecede posalıdır ve çok faydalıdır. Bütün bağırsakların kıyı köşesindeki toksinlere kadar birçoğunu temizler. Bağırsak çalıştırır, ödem çözer, kalorisi de düşüktür. Siz bamyadan değil, bamyanın yanında yediğiniz o aşırı yağlı pilavdan veyahut da içine koyduğunuz çok yağlı etten kilo alırsınız.
Hocam mesela bacağı kolu kırık insanlara da gene bamya önerilir değil mi? Paça çorbası gibi o hani o yapışkan maddesinden dolayı.
Şöyle, doğru, doğru. Çünkü orada şey var, cilde iyi gelen, eklemlere iyi gelen bir madde var içerisinde.
Hı hı.
O eklemleri kayganlaştıran, cildi güzelleştiren, dolayısıyla kemik ve diğer dokular için de faydalı bir madde var.
Hı hı.
Bir de herhangi bir şeyi, bakın şu sesi duyarsanız, çıt sesini duyarsanız onda kalsiyum da vardır.
Hı hı.
Mesela tabii yani o çıt sesini duyduğunuz taze olan her şeyde aynı zamanda içinde bir miktar kalsiyum da vardır.
Öyle mi? O bitiyor mu? Çıt sesi. Heh, evet. Tam geldi mi bilmiyorum ama.
Çünkü kalsiyum ona geldi geldi. <laughs> Geldi geldi.
<chuckles>
Öyle. Bamyayı bir şekilde sevmeye çalışın. Konyalılar bamya çorbası yaparlar.
Çok da severim. Hafif ekşili böyle.
Kuzu etli, bol limonlu.
Evet.
Ağzım sulandı. Gayet de güzel olur.
<chuckles>
Yazın tam eğer bize Allah bu mevsimde bu sebzeyi veriyorsa bir nedeni vardır.
Bir anlamı vardır değil mi?
Mutlaka bir nedeni var. Yani yazın bamya, kışın pırasa.
Pırasa.
Bağırsakları temizleyen, kabızlığa iyi gelen doğada mevsimin iki mucizesi.
Hı hı.
Yine şimdi hep şeker açısından çok korkutuldu, doğrudur.
Hı hı.
Fakat üzümü kabuğu ve çekirdeğiyle beraber yerseniz çekirdeğinde şekeri düşüren bir madde de var.
Öyle mi?
O şekeri bakın kabuğu aşırı buruktur zaten.
Ha, dengeliyor yani o şekerini.
O yüzden üzümü genelde koyu renkli ve çekirdekli üzümler biraz daha kilo ve şeker açısından daha avantajlı. Cilt güzelleştirir. Kalp ve damarları korur. Kansere karşı korur. İçinde resveratrol adı verilen çok güçlü bir antioksidan var. Gerçekten çok güçlü bir antioksidan.
Şimdi hocam o cilt gençleştiren kremlerin içinde de kullanılıyor değil mi?
Tabii, tabii, çünkü dolaşımı canlandırıyor, lekeyi azaltıyor, kolajen ve elastin yapımına yardımcı oluyor, cildi gerginleştiriyor.
Dikkat ediyorum ben ona. Hı hı.
Ama mutlaka çekirdeklerini de yiyin. En büyük hata, üf tadını sevmiyorum, buruk diye atıyoruz.
Atıyorlar.
Halbuki üzümün en şifalı kısmı çekirdekleri ve kabuğu.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda kabuğu bağırsak da çalıştırıyor, kolesterol düşürüyor ve kan şekerini hızlı yükseltmiyor. Siz üzümü zar ve çekirdeğiyle beraber yersiniz. O yüzden saf üzüm suyu tabii içilebilir belki ama hani üzümü çekirdeğiyle, posasıyla, zarıyla ve tok karnına olmadan tüketmekte fayda var.
Hı hı.
Ne kadar? Günde bir salkım, şöyle küçük bir salkım üzüm yeterli. Hani gidip de şöyle kocaman bir tabak dolusu üzüm yerseniz şekeri fırlatırsınız.
<chuckles> Bir koca dal almamak lazım. Hı hı.
Bir de üzümün üstüne tarçın da ekerseniz o zaman hani şekerden dolayı yiyemiyorum diyenler tarçın ekerse onu dengelemiş olur.
Hı hı. Hı hı.